Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar bugün günlerden pazar günü ve şu an sabah saat dokuzu çeyrek geçiyor hemen hemen. Ee, şimdi sabah saat yedide kalktım, bir tencere e, nohut sosu, şuraya da bulgur pilavı şehriyeli yaptım. Burada gördüğünüz gibi mısırım kaynıyor. Kahvaltı için de yumurta haşladım. E, çünkü hafta sonu çocuk da evde. Şimdi dün gece e, saat biri çeyrek geçe konservelerim bitti. Saat ikide de uyudum. Şimdi bunu ne için söylüyorum? Ben bugün saat ikide yemeğe davetliyim. Ama e, bir yere misafirliğe gittiğim zaman eşim telefon açıp evde yemek var mı, ne yemek yapmıştın dediği zaman tedirgin oluyorum. O yüzden de gittiğim yerde rahat edebilmem için benim hep tercihim önceden bir tencere yemeği yapıyorum. Ondan sonra acıktılar mı, ne yapacaklarsa evin içinde yapıyorlar. Ben de rahat rahat gezip geliyorum işte. Durum bundan ibaret. Hazırlığımı yaptım sabah saatinde.